Oğlum niye çok hızlı söylüyorsun? He? Kızım. Bu gölgeye bakıyor böyle sanki. Ay burnunu bizi yerim senin. He? He. He.
Kaldır kafasını.
He.
Hı.
Çık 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 çık. Aç kollarını da. Kollarını aç, ben geliyorum de. Aç kollarını da. Aç kollarını da. Body çıkardılar mı üstüne senin? Olmadı mı body? Ha?
Üstünü giyecek birazdan.
Body çıkardılar mı? Çok yakından çekme.
Bırak, rahat bırak. Ay ay ay. Nasıl ağlıyor ya? Bırak hani, yere bırak.
Yere mi bırakayım?
Hmm. Rahat bırak.
Hı.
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 Bebek.
Ölçüleri hiç kullanmıyorum. Yerim kal. Burada ne kadar büyüyorlar insan.
Hı. Bezin içine senin gibi üç tane daha sığar. Biraz büyü de. Vallahi ya. Biraz büyü de bez telef olmasın boşu boşuna. Fıstık. Gülücük at bakalım be. Ha?
Sesini açık.
<laughs> Şunun haline bak ha. Şaşkın şaşkın bakıyor.
Çık bakayım, çık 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 yap. Bay bana bay bay yap, bay bay yap. Ayaklarını şuraya. Dur memeyi ağzına vereyim bir dakika dur. Dur bir dakika, sen çekme bir dakika. Dur. Bak.
Kuruyu salmaz ki.
Dur öyle az ıslatıyoruz. Ay mide bulandı mı?
Ağzında ıslatsana Hanife.
Manyak.
Niye?
Olur mu lan, ağzı ıslanmaz.
Aa.
Biz mikroba erken başlayacağız ama. Aç ağzını aç. Aç. Dur. Dur şimdi bir dakika vereyim öyle çek.
Niye almıyor ki ya?
Tok şimdi, karnı doysun.
Alsana al kız memeyi. Aa. <laughs> Çekil, ağlıyor.
İstemiyor. Dur bir daha deneyeyim bakayım. Çekme bebeğimi.
Ah. Teyzene gösterelim mi memeyle?
Bilmem ne istiyor ya. Akciğer, S Banyo yok mu?
Heh. Ama midesi dolu herhalde.
Çek çek ver. Çek verme artık, verme, çek.
Tamam.
Çeksene Hanife. Ay, koy altına ya.
Ay. Heh.
Yıka.
Meme çöp attın değil mi?
Onu artık yıkarız. Lavabonun çöpe değil. Lavabonun kenarına koyun, onu yıkatacağız.
Esniyor.
Uyuyacak ama o. Şey besini aldı değil mi? on bir besini mi?
Beslendi.
Ha, onun için. <laughs> Bak mayışıyor, onun için uyuyacak artık. Beslendi ya. Tam dalacakmış, biz geldik.
Biz gitmeden uyuma. Tamam mı?
Çünkü ben geldim gözler kapalı uyuyacaktı. Ben kapıyı açtım durdu.
Hanife yeter mi kadar?
Yeter.
T C numarasını
Hep
Dur şimdi.
yazmıyor muydunuz?
aynı aynı görüntü çünkü.
Dur şimdi bak güler gibi böyle hafif ona bir şey.
Hı. Şu şeyini çekelim.
Ne yapacaksın?
Cihazlarını. Cihazlarını çekelim.
Ha?
Bak bak böyle ağzını oynatırken çekiyor bak.
on iki değil ya, bu çok ağladığı için besledim ben onu on birde. Ya on bire çeyrek varken besledim ben onu. Yani şu uyan, uyandığı zaman besleyeceğim.
Bak bak.
Uyanmazsa iki saat sonra uyandıracağım.
Gözleri açık çektin değil mi?
Yani bir gibi falan.
Hmm, hep gözleri açık.
Hı hı.
Tamam.
Bak bak.